Arkadaşlar şu anda canavarlarla oynarken yani canavar bizim kameramızı kapattı.
Evet.
Ondan yapamadık. Yine saldırmaya gidiyoruz. Görüntü göremezseniz sakın.
Görünmez, görünmezlik içelim.
Çabuk! Kral uyanıyor.
Aa!
Hayır olamaz. Düşmüş. Silahım düşmüş. Birisinin orada olduğunu anlayacaklar şimdi.
Evet orada bir hepsinin arasında.
Gülsüm ben gidip geliyorum.
Çek beni. Elif, Elif. Bir şey oldu Elif'e. Elif. Aha. Dünyada mısın?
Merhaba.
Oo.
Bana bir şey yapmayın.
Sen kimsin?
Hadi mağaraya gidelim.
Dur bir. Senin ayarlarına bakacağım. Bekle.
Hayır bakamazsın. Ayarlarımı kapatıyorum.
Tamam şuraya hemen insan modu, insan modu. Tamam bip.
Ne oldu bana ya?
Birden bayıldım, robot oldun sonra. Gel biz götürelim. Sen burada bekle. Ben silahımı.
Dur ben çok güzel şeyler gördüm. Şimdi görünmezlik iksirin nasıl yapıldığını gördüm.
Evet.
Bize biraz, bize hayır.
Hadi şu.
Bize birazcık taş, cam ve onu koymak için de bir tabak gerekiyor.
Tamam sen bunları tut. Ben hemen şuradan toplayıp geleyim. Tamam. Hadi sen bunları.
Abi hemen karıştır onları, karıştır. Tamam oldu. Bir süreç.
Kazanı içelim. Silahını alalım.
Hayır. Ben onları kontrol edebilirim. Ben robot olduğum için onların dilini bilirim. Al sen tut. Hayır. Hayır.
Kameramız bozuldu.
Şu anda bizi görüyor musunuz bilmiyorum.
Biz sizi göremiyoruz.
Arkadaşlar Hayal Burcu'nun devamını çekersek izlemeyi sakın unutmayın. Bay bay.
Bay bay. Sizi göremiyoruz. Özür dileriz.